kızlar. Hemen açın kapakları. Vatcan'ın Jolly karpuz aldı. Ne kadar lezzetli. Peki Mia ne aldı? Vatcan'ın kırmızı biber, acı biber. Ah üçgen. Bence ilk Mia başlamalı. Çünkü o kadar tatsız bir şey var ki. Umarım çok da acı olmaz. Küçük bir parça deneyeceğim. çok iyi değil Artık istemiyorum. Pekala öyle olsun. Challenge için hepsini yiyeceğim. Ah, iğrenç. Ne? böyle. Kızlar içinde her şey yanıyor. Ateş istemiyorum. Ah iller. Hayır bakalım yandı. Pekala yeter bu kadar. Karpuz okay. kapatalım. Böylesi çok daha iyi mi? Nasıl olsun iyi misin? Harika. Yanlış bir waffle aldım. Şimdi denemek zorundayım. Aa, ne kadar iğrenç. Şimdi ne aldınız kızlar? Vay canına Mia'nın pastası var. Ne kadar havalı. Sanırım bu yuvarlak güvercinler harika uyuyor Julie. Mia kurallara göre ona vermelisin. Sen aç gözlü değilsin değil mi? Okay. Ve sana üçgen dilim bir pasta kalıyor. Şimdi Mia Julie tüm yuvarlak güvercinleri verecek. Hey Mia biraz daha dikkatli olabilir misin? Pekala. Kıpırdama. Bu meydan okumada kavga edemezsiniz. Mia pastanı bitir ve devam ederim. Çok kolay. Çok lezzetli. Hmm, pastanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Lezzet. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır. Kapağımı açacağım. Peki ben ne aldım? Vay canına pizza. Ne kadar havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, uzak durun. Kesinlikle yiyemezsiniz. Ben yiyeceğim seve seve. Siz de mi görüyorsunuz orada üçgen dilimi? Görüyor musunuz? Oh, beynim olmalı. Ne kadar lezzetli kokuyor. Affedersin Julie ama kendim almalıyım. Üçgen. Her şey kurallara göre. ne kadar lezzetli. Nefis. Sanırım geri kalanı da almalıyım. Julie bırak bunu. Gerçekten tüm pizzayı bu kadar kolay bırakacağımı düşünüyor musun? Hayır. Lezzetli pizza mahvoldu. Ama yine de onu yiyeceğim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Pizza gibi kokodam şimdi. Tamam benim sıram. bye be Noodle. Ne kadar havalı. Curi ha, üzgünüm. Ücümü biraz hesaplayamadım. Hayır. Noodle'ım. Tamam, tamamen kırdım. Paramparça yaptın. Nasıl yiyeceğim? Bir kare açacağım ve bakacağım. Aa, hayır saracak. <laughs> Aa, eğer Julie'yi noodle'ıma kırmasaydı böyle bir şey olmazdı. Şimdi hepimiz noodle içindeyiz. Pekala tamam bakalım sırada ne var. Okay. Önce ben açabilir miyim? Harika. Vay canına bende kare çikolata var. Ne kadar havalı. Şimdi parçalara ayıracağım ve yiyeceğim. İşte bu kadar harika. Baksanıza pençelerime. Arr, <laughs> Şaka yapıyorum. Kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Mia devam edebilirsin. Pekala. Aa, ben de küflü kokulu peynirim var. İğrenç. Peki neden bu kadar iğrenç bir dilim aldım? Onu nasıl yiyeceğim? Çok kötü kokuyor. Çöpte bile peynirden daha güzel koku gelirdi. Deneyelim. Ay, iğrenç. Ah hayır Cina. Peki neden ağzıma soktun bunu? Şimdi nefesim kokuyor. Okay. Şimdi benim sıramı açmayın. Bakalım altında ne var? Baytınızda bunlar Pringles cipsleri. Onlara bayılırım. Ne? Sana bir vermek hayır. Nasıl vereceğini biliyorum. Jolie'ye baksana. Nasıl seversin mi acı biberli cipsleri? Aa, oh, hayır sevmiyor musun? O zaman bana verebilirsin. Aa! Beni kandırdın mı? Onlar biberli diye soğanlı. Tamam hemen her şeyi kendim yiyeceğim. Çok lezzetli. Aa, baksanıza böyle çıkarabilirim hepsini. Ama cipslerden kolemi kırdın. Ama neyse harika bir fikrim var. Böyle yuvarlak bir şey toplayabilirim. Ellerinizi çekin. Aa, o kadar havalı görünüyor ki. Tadına bakmalıyım. Aa, çok lezzetli. Hazır mısınız? O zaman açın bakalım. Bartina Jolly de da bu basa kazanır. havuçlar. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Paylaşmayacağım sizinle. Hepsi benim için. Bunların hepsini açacağım ve tadına bakacağım. Ha? Yakaladım. Ah oh, görüyorum ki yiyecek yakalama becerilerim sizi çok şaşırttı. O zaman başka neler yapabileceğimi izleyin. Şimdi tüm sakızlardan ambalajı çıkaracağım ve elimde hafif bir hareketle onu renkli ve konfeti haline getirebilirim. Ne yapıyorsunuz? Ah bunlar çok güzel parlıyorlar. Onları üflemeyin. Aa, bu arada sakızlarım kaldı. Hemen tadına bakmalıyım. Hepsini yakaladım ve şimdi güzel bir baloncuk şişireceğim. Ops yapamadım. Ya ne görüyorsunuz hemen? Neyse bir daha deneyeceğim. Olmadı. Of ya Mia sen de görünme. Tamam anladım sizi. Şimdi güzel kocaman baloncuk şişireceğim. Bir daha Oh. Anne saniye nereye gidiyor? Oh, hayır. Peki yeter ama tadına bak. Okay. Şimdi paketin ucunu keseceğim ve tadına bakacağım. Sikit dağılsa bayılırım. <laughs> Yuvarlak yiyecekler kesinlikle çok havalı, çok lezzetli ve çok güzel. <laughs> Nefis. Her şeyi yemek istiyorum. için bir pipetim bile var. Onun sayesinde çok komiksiniz bu arada. niye şeker mi istiyorsunuz? Hayır fazla şey istiyorsunuz. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsi benim için. Vay be ne kadar lezzetli. Ağzımı şekerle doldurdum. Oh hayır. Sanırım bu kadar çok yememeliydim. Böyle kızları şekerle lekeli ettin. Ama paylaştığını sanabilirsin. Kesinlikle sevdiler. Hadi hızlıca bonbonları yiyin. Böyle planınızı anladı. Kim kaldı? Mia. Hadi havuç seni bekliyor. Mia <laughs> çok üzülmüş. Hadi sen yemelisin tavşan havucunu. Aa, o kadar da fena değil. Çok da sevdim aslında. İşte bu kadar bitirdim. Her şey çok iyi. Aa, ne oluyor böyle? Çok garip hissediyorum kendimi. Ah, bu havuç sihirliydi. Şimdi ben korkunç bir... Be. Tavşanım sizi yiyeceğim. <laughs> Korktunuz. Julia Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor. Hmm, bu canına orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be tamam. Aptal soğanlar sizden korkmayacağım. Hadi bakalım ister misin Tina? Tamam. Oh, istemiyorum i̇stemiyorum ama mecburum. Hadi Oscar daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğan da burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yemeyeceğim Anneciğim. Oh, kızlar kendimi tutamadım pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor. <laughs> Hayır başka bir dalga ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu ostay oh, tamam kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram değil mi? Bakalım bakasa da benimle bir ikili. Bahçenin gökyüzü pastası cidden mi? Madan, Ramona bayıldım. Şimdi arkanızı yazsanın çocuklar. Ve ben bu harika pastanı nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun? Hayır daha neler. Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. Bu hmm, da lezzetli bir gökkuşağı. Hadi Tina sen kasanı açardık. artık. Oh. Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var. Bu da ne böyle ilginç görünüyor. Hmm. Bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle. Bu ne için acaba merak ediyorum. Vay canına. Çok büyüleyici. Biraz geldi. Evet görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar bunun içinde ne var ve okay. üzerine ne yazıyor? Uyku polenini Ne? Vay canına. Peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ha, sanki Oscar'ın bir fikri var. Aa, bu çok iyi ama işe yaradı. Vay canına Tina yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Çakaba yapmak istiyorsunuz. Ah, hayır sanırım tahmin ediyorum. Oo, <laughs> çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüştün. Hadi bakalım pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır. Harekete geçme zamanı. <laughs> Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için. Ah, ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa tatlı rüyalar Julie. Ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar. Oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır bol şans. Şimdi göreceğiz. Pekala. Bu ne böyle? Limon mu? Aa, bunu asla yemem çocuklar. Aa, ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne? Böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, ama tanrım. ilk ısırık ve çok ekşiydi. Hey, neden gülüyorsunuz? Tamam. Bakalım sizde ne var? Oscar kasanı aç. Tamamdır, şimdi açıyorum. Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. E, ee, elimizde ne var? Vay canına açıldı. Sanırım bende çok havalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Aa, bu kokteyl benim. Uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Mmm ne kadar lezzetli. Hadi Jolly kasanı aç. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Bazen bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Hmm, bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet elbiseme bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Hmm, acaba ne olacak buna basarsam? Hey çocuklar sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ay ah, göre bu sihirli bir saat. Ve zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Hmm, bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet saatin gerçekten bir mucize oldu. Ortaya çıktı. Yeah. <laughs> Tina neredeyse seni unutuyordum. Türü kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Çinay'a e şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala işim bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Hmm, orada ne çizdin? Çok merak ediyoruz. Nice. Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Seninle saatliğim nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsinizdir. Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza size çok yakışıyor. Oster harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela. O ne oldu? O sen mi çizdin bunu? Aa, ben Biz ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabır sezonuyorum. Ve beni burada bekliyor? Bu çok lezzetli. Hmm, i̇nanılmaz kokusu var. Hmm, i̇şte böyle. Ah, ama bakmayın öyle. Ne? Hmm. Ne yapıyor Çok komik. Nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Sanladım Evet hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. Pekala sıradaki kim? Tamam, tamam sıra bende. Şey bu da ne böyle? Hmm, Tabasco sosu mu? Bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım. Yanacağım ama. Hayır. Mecbur muyum? Tamamdır. Ben güçlüyüm. Ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh, aman tanrım. Çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım. Evet. Okay. Şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır. Şimdi göreceğiz. Vay canına. Ne kadar güzel. kara bayılırım. Bu top çok... Büyük. Hadi. <laughs> biraz soğuk oldu. Ah, oh, hayır Tina. Dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Ah, oh, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzla dönüştü. Aman tanrım. Johnny de öyle. Oscar. Son umut sene kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar adeta baskını hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin. Vay be Oscar bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabas sosu içmişsin. Gül arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah, bu gül gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin Gül'ü. Kurtardın herkesi. Kesinlikle çok iyi iş başardın. <laughs>